Kartonu ve plastik kullanarak geri dönüşümden bir araba yaptım.
Sünger seçtik, koli, birkaç tane tahta seçtik. Bunlarla kedi evi yapacağız.
Cam şişeler, koliler, plastik atıklar kedi evlerine, kuş evlerine, saksılara, hatta kalemliklere dönüştürülüyor. Çocukların atık maddelerden seçtikleri ürünlerle İSTAÇ işte bu atölyede çocuklara geri dönüşüm bilincini kazandırıyor.
7-12 yaş arası çocuklarımıza öncelikle atık yönetimiyle ilgili bir sunum gerçekleştirdik. Sonra da kendi çalışanlarımızla plastikten, metalden neler yapabiliriz, bu atıkları nasıl dönüştürebiliriz, nasıl daha faydalı kullanabiliriz ile ilgili bir atölye çalışması gerçekleştirdik.
Bir ışık kullandım. Bir tane kutu kullandım küçük. Üstüne dolu yazdım, taksi yazdım.
Kumaş kullandık biraz etrafını kaplamak için. Sonrasında kenarlarla kapaklarını böyle çevreleyeceğiz. Çünkü geceleri kediler kırmızıyı daha iyi görebilirler diye düşündük.
Çok keyifli bir organizasyon oldu. Çocukların bu yaştan bu bilinci kazanmaları bizim için çok önemli bir şey.
Ben hiç böyle etkinliklere katılmamıştım. Keyifliydi, çok güzeldi.
16 milyon için çalışıyoruz.